Dışarı gidiyorum ben. İşe gidiyorum.
Ben de gideceğim ama.
Ama ben işe gidiyorum.
Ben de, ben de.
Sen börekleri pişir.
Ben gideceğim ama da.
Hadi börekleri koy fırına. Hepsini sen mi yaptın?
Evet.
Neyli börek bunlar?
Elma.
Elmalı değil ya bunlar. Kıymalı, peynirli.
Elmalı mı?
Peki öyle olsun.
Bakın.
Gri bak sana ne gösteriyor mavi. Mavi beyaz kedi hangisi?
Bakın çok tatlı.
Bakayım neymiş burada? Kırmızı tasmalı turuncu kedi hangisi mavi? Mavi. Kırmızı tasmalı turuncu kedi hangisi? Gösterir misin griyi?
Hadi bakın bak.
Ayaklarını düzeltir misin mavi?
İstersen bakalım. İstersen
Mavi ayaklarını düzeltir misin kızım?
İstersen. Yakala babası.
Yakalayayım babası.